Herkese selamlar, sevgiler değerli dostlar, değerli arkadaşlar. Bugün yine yepyeni videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün görmüş olduğunuz gibi yanımda yine Scania var. Scania'yı aldım ve şimdi görmüş olduğunuz gibi yüke gidiyoruz arkadaşlar. Şöyle göstereyim Scania'yı. Bak şimdi. <laughs> Bak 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 şimdi bak. Gaza basacağım basacağım basacağım, annem vitesi alacaksın. Bak. Süspansiyona bak. Çok iyi ya. Şöyle yavaştan çıkalım. Oyuna gelecek güncelleme hakkında konuşacağız biraz. Yeni haberler var, yeni şeyler var. Onlar hakkında biraz konuşacağız. Şöyle şuradan sola dönecekmişim. Şimdi biliyorsunuz güzel bir sağlam bir tır oyunu yeni olarak çıktı arkadaşlar. Hani ilk başta gelen güncellemeler oyunun hatalarının düzeltilmesi amacıyla geliyordu. Ama artık gelen güncellemeler hata düzeltmeleri olarak da geliyor. Hani hatalar da düzeltiliyor ama artık yavaş yavaş böyle oyunun özelliklerini geliştirmek amacıyla yeni özellikler, yeni şeyler falan da geliyor. Yeni araçlar, yeni özellikler. Nedir bu özellikler, nedir bu araçlar falan filan diye soracaksanız da şimdi öncelikle yeni yolları falan da bayağı bir videosunu falan çektim ben onların. Yolların şeyini falan gösterdim size, nasıl olduğunu falan gösterdim. Bazılarını yapımcıların çekmiş olduğu görsellerin incelemesini yaptık zaten sizlerle. Hani konuşmasını falan da yaptık. Şimdi yeni bir görsel daha var elimde. Bugün aslında onu konuşmak için bu videoyu çekiyorum. Güzel bir haber var. Sağlam bir haber var. Çok modifiye anlamında çok güzel bir şeyin olması. Bu haber araç lastikleriyle ilgili arkadaşlar. Lastiklerin geliştirilmesi hakkında bir haber. Şöyle fotoğrafını ben size göstereyim. Şöyle ekranda olsun şu anda. Şu anda bir görün. Ve lan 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 lan. Ben giriyordum arada. Bak fotoğrafı göstereyim diyordum. Şeye girdim. Görseli size bir göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi çeşit çeşit lastik seçenekleri var. Normali, kromu, işte yanaklısı. Gelecek güncelleme bununla ilgili olacak arkadaşlar. Yapılan güncelleme çalışmalarından bir görüntü olarak paylaşmışlar yapımcılar. Olacak modifiyeli lastik seçenekleri bunlar arkadaşlar.
Ve yapımcılar bunu paylaştıkken bir de not bırakmışlar. Bunu da ben sizlere okuyayım arkadaşlar. Şöyle bir açayım notlarını. Sizlere daha önce paylaştığımız yeni içerikler dahil olmak üzere çalışmalarımıza yoğun bir şekilde devam ediyoruz. Bildiğiniz gibi bir önceki güncellemede aksesuar özelliği ilk sürümü sizlerle paylaşıldı. Yani aksesuar özelliğinin ilk sürümü bizle paylaşılmış arkadaşlar. Bu arada bunu da çeviriden çevirdiğim için hani büyük ihtimalle yani yanlış falan olabilir. Bazı kelimeler biraz anlamsız, devrik cümle şeklinde gelebiliyor. Kusura bakmayın ondan dolayı. Bu güncellemede, geçen güncellemede hani aksesuar özelliği falan geldi ya, onu demiş. Gelecekte daha fazla çeşit olacak. Yani daha fazla aksesuar çeşitleri falan gelecek. Ayrıca yeni ve farklı yollar üzerinde çalıştığımızda sizlere duyurmuştuk. Ayrıca yeni kamyonlar geliştirilecek. Yani yeni kamyonlar, yeni yollar, yeni aksesuar çeşitleri ya geliyor da geliyor yani. Oyun kendini bildiğiniz bayağı bir ileri düzeye çıkaracak. Bugün sizlerle geliştirmeye devam ettiğimiz yeni bir özelliğin resmini paylaşacağım. Ulan şeye, notlara bakayım o kim derken feci kaza yaptık ha. Şöyle yapalım. Şuradan dönelim ya. Aman tam şeye bakayım o kim derken önümü görmeden önden kaza yaptık ya. Ha, siz böyle görseli falan ekranda görüyorsunuz da ben göremiyorum. Size editte koyacağım. Yeni bir özelliğin resmini paylaşmak istiyoruz. Artık tekerlekleri istediğiniz gibi yapılandırabilirsiniz. Son olarak mevcut hataları düzeltmek için biraz daha zamana ihtiyacımız var demişler arkadaşlar. Hem hataları düzeltmeye çalışıyoruz hem de yukarıda bahsettiğimiz yeni özellikler üzerinde çalışıyoruz. O yüzden biraz sabırlı olmalıyız demiş arkadaşlar yapımcılar. Gelen yeni özellikleri görüyorsunuz. Yeni araçlar gelecek. Yeni haritalar, işte yeni lastik özellikleri, aksesuarlar falan filan. Yani gelecek daha çok şey var. Oyun zaten daha yeni başladı arkadaşlar. Hani böyle büyüyecek, bayağı büyük bir oyun olacak bu kesin de. Ama şu lastik özelliklerinin gelmesi çok iyi olacak. Yani şu aksesuar olarak şu lastik özelliklerinin gelmesi, bu lastik özelliklerinin getirilmesi efsane derecede iyi olacak. Şu anda lastikler şu şekilde, şöyle göstereyim size, kaza etmezsem. Şöyle sıradan oluyor. Lastiklere herhangi bir özellik falan ekleyemiyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi şu şekildeler. Yani çok fazla bir şey ekleyemiyoruz ama gelecek yeni özelliklerle beraber lastikleri de istediğimiz gibi şekillendirebileceğiz. Öyle bir fırsatımız da olacak.
Abi ne oldu yine kazaya yapacağız ya. Aksor gelecek. O Aksor var ya, o Aksor çok efsane bir şey ya. O Aksor'u çok istiyorum. O Aksor bir an önce gelse. Ya zaten Aksor'un genel olarak böyle gerçek hayatta da böyle bir duruşu, sesi falan efsane gerçekten. Sağlam bir araçtı. Bir de böyle oyunda falan olduğunu görünce, her oyunda da olmuyor yani o, bu arada. Yani Actros olur da Aksor olmaz her oyunda. Bir de bu oyunda olacağını falan görünce çok heyecanlandım açıkçası. Öyle sağlam bir tırın gelmesi. Merak ediyorum yani özellikleri nasıl olacak acaba yani. Öyle işte arkadaşlar, yeni güncelleme hakkında yapımcıların paylaşmış olduğu bilgileri size paylaştım. Yeni güncelleme ayrıntıları bu şekilde. Mesela Scania'nın içini falan da böyle yapabilsek, tek Scania değil, bütün her aracın iç aksesuar özelliği falan gelse güzel olur. Zaten oyun çoğu yönden bayağı sağlam, bayağı güzel. Şu aksesuar modifiye falan özellikleri de gelse aşırı derecede iyi olur. Oyun zaten efsane derecede güzel bir oyun. Bir de onların geldiğini de düşünün. Tam olur. Bas lan bas. Bence şu harita özelliğinin falan da biraz geliştirilmesi gerekiyor. İşte öyle arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni güncelleme hakkında konuşmak istedim. Yeni bilgileri paylaşmak istedim sizlerle. Bugünkü videonun sonuna geldim arkadaşlar. Like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize de çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.